Merhaba sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. yirmi dört Şubat iki Mart haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili teraziler, bu hafta başı itibariyle Mars Yengeç burcundaki retrosunu tamamlayacak, ileri harekete dönecek. Güç toplamak için biraz zamana ihtiyacı var tabii ki. Ee, şimdi Yengeç'teki bir gerileme sizi biraz yormuştu son iki aydır. Özellikle yani sorumluluklarınız çalışanlar için iş, kariyer konuları, üstlerle ilişkileriniz, bazen böyle ailevi ilişkiler, ebeveyn konularında falan işte sorumluluklar oldu, biraz çatışmalar oldu bu dönemde. Ee, güven problemleri ya da geleceğe ait endişeleriniz artmış olabilir. Şimdi Mars düzeliyor, ileri harekete dönecek. Hani en azından bu konuları biraz daha mücadele etseniz de hani çözüm bulmanız, yoluna koymanız, ilerlemeniz daha rahat olacak bu süreç içerisinde. Bu hafta hafta sonunda yeni ay oluşacağı için ay ışığını kapatıyor. Dolayısıyla biraz böyle içe yönelme, bir şeyleri değerlendirme, hesap yapma dönemindeyiz aslında. Pazartesi günü ay Oğlak'ta. Pazartesi günü daha bir sakin geçirebilirsiniz. Evde olabilirsiniz. Aileyle ilgilenebilirsiniz. Evde bir sürü belki yapılması gereken işleriniz var. Onlara daha fazla yönelebilirsiniz. Ya da ebeveynlerin sizden beklentileri var. Onlara zaman ayırabilirsiniz. Salı günü ayın Kova burcuna geçişi, Salı ve Çarşamba daha eğlenceli konulara sizi odaklayabilir. En azından kişisel girişimleriniz, hani bireysel keyif aldığınız konular, işte romantik bazı etkileşimler olabilir ya da çocuklarla ilgili aktiviteler olabilir. Bunları Salı ve Çarşamba planlarınızda yer verebilirsiniz. Perşembe günü ay Balık'ta ve Cuma günü Balık yeni ayı doğacak. Bu yeni ay ile ilgili detaylı bir video hazırladım. Demet Baltacı YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Kuzey düğüm Balık'ta ve Neptün bu haftanın genelinde e, Kuzey düğümle birleşiyor. Bu ne demek? Bu az rastlanır bir pozisyon. Neptün gibi bir kolektif gezegenin şu anda düğüm noktasında olması gerçekten hani biraz hani bizim geleceğe ait konularda daha idealist, daha vizyoner olmamızı, daha böyle bir hayaller kurabilmemizi gösteriyor. Ama hayaller gerçekleşebilir de bu dönemde. Yani bu dönem aslında tasarladığımız her şeyin biraz daha gerçeklerle örtüşebileceğini ya da bunların hayata geçebilecek yardımlar alabileceğini de bize gösteriyor. Balık yeni ayı da işte bu anlamda daha fazla sanki destekleyecek, daha fazla önünüzü açacak. Mesela işinizle ilgili, mesleğinizle ilgili daha vizyoner olabilirsiniz bu dönemde. Ee, yaratıcı çalışmalarınızı daha fazla destekleyebilirsiniz. Sanatsal bazı gelişmeler olabilir hayatınızda. Sağlığınız ve sağlığınızı iyileştirmek adına, yaşam konforunuzu arttırmak adına e, daha geniş perspektiften bakabilirsiniz hayata. Bir şeyleri böyle hayatınızdan çıkarmanız, elemeniz, böyle köklü dönüşümler yapmanız mümkün. Ve tabii ki biraz maneviyat, biraz böyle sanat, yaratıcılık, ilham, yardımlaşma temaları, empati konuları daha çok öne çıkacak gibi görünüyor. Ee, bu ay, yeni ayla beraber özellikle.
Evcil hayvanlarınız ve özellikle yakınlarınızdaki kişiler, bakımını üstlendiğiniz kişiler, varlıklar, hani onlara daha fazla enerjinizi de yönlendirebilirsiniz. Ve bu hafta sonu sizin için önemli olacak bu tabii ki. Venüs yönetici gezegeniniz Koç burcunda gerilemeye başlayacak. Şimdi bu yılın önemli bir hadisesi. iki Mart'ta başlıyor Venüs gerilemesi. Mart'ın sonuna kadar Koç'ta, sonra da Balık'ta devam edip on beş Nisan'da tamamlanacak retro kırk gün kadar sürecek. Hem yönetici gezegeniniz hem karşıt burcunuzda gerilemeye başlıyor. Bu ne demek? Yani ilişkilerimizi daha fazla böyle bir gözümüze batacak. Daha fazla hani bir ilişki içindeyseniz doğru bir ilişki mi? İşte seviliyor muyum, değer görüyor muyum ya da ben gerçekten o kişiyi seviyor muyum? Bunları böyle bir sorgulayacaksınız bu dönemde. Bununla birlikte biraz tabii ki nostaljik olabilir. Geçmişe ait konular çok canlanabilir. Eşinizle birlikte yaşadığınız, paylaştığınız ortak geçmişinizle ilgili anılar da canlanabilir ya da geçmiş ilişkiler, arkadaşlar, eski partner, eski eş ve benzeri konular mesela. Bu dönemde kendini bir hatırlatabilir. Mesajlar gelebilir ya da böyle bir sorununuz var, çözülmesi, çözülmeyi bekliyor, yarım kalmış işler var. Bunlarla uğraşabilirsiniz. İlişkiler dışında hak, hukuk, adalet konuları, mahkemeler ve benzeri konular mesela. Bunlar çok devreye girebilir. Ve tabii ki para konuları, para da bir değer. Bununla birlikte hani hayatınızda daha çok bunları sorguladığınız, gözden geçirdiğiniz bir dönem. Kendinizi de işte özdeğer olarak, güzellik olarak, estetik olarak bu dönemde daha biraz eleştirebilirsiniz. Memnuniyetiniz azalabilir. O yüzden Venüs retrolarında gidip de çok radikal estetik işlemleri, işte güzellikle ilgili böyle radikal değişimler tavsiye edilmez. Bu dönem hani normal rutin bakımlarınızı tabii yapabilirsiniz ama farklı değişimlere çok gitmemeye çalışın. Bununla birlikte ilişkilerde çok önemli kararlar almamaya çalışın. Hele hele bir, bir imza atmak, anlaşma falan çok doğru değil. Evlenmek için zaten önerme, önermiyoruz böyle bir dönemi. Ee, ve tabii ki para konularında da dikkatli olacağız. Önemli alışverişler yapmayalım. Yatırım kararlarımıza çok dikkat edelim. Ee, böyle eski hesaplar varsa hani böyle bir alacağımız ya da bir ödememiz gereken para falan. Hani bunlarla da tabii ki karşılaşabiliriz. Bir hesap kapatma dönemi de olabilir sizin için. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.